Kimse kusura bakmasın. Sinek vardı, sinek. Sinek vardı.
Kafa attı kız adama.
Sorgulama. Amınızı sikeyim sizin ben. Nazar değdirdiniz kıza, amına koyayım, ne yaptınız?
Her adımda daha çok gevşiyor, daha çok keyif alıyorsunuz. Ve hayal ettiğiniz kişi birden yanınıza geliyor. Bebeğim.
Senin ben yaptıracağım meditasyon sik.
Ayrin, tişörtünü değiştirseydin keşke.
Sana ne be?
Arkadan bir şeyler gözüküyor, ondan dedim. Allah'tan yabancı değilim bak.
Bir şey olmaz senden.
Ha iyi o zaman.
Bizden de bir şey
Ama.
Bizden de bir şey olmaz oğlum, dayısı
Sana asla yengeye de yani.
Oo baksana yeşilliğe. Cengiz elini çek. Cengiz elini indir. Cengiz elini. Cengiz.
Ne indirem oğlum?
Elini
Oğlum
yeri göster. Cengiz yeri göster. Yeri kal öyle Cengiz. Kal öyle Cengiz.
Tamam.
Yeri göster. Aba.
Ayıp amına. Ne duyuyorlarmış ya, niye konuşuyorsun?
Allah.
5 dakika önce ne dedim ben?
Boya.
Kendine az bir tarzın var. Boya, boya da olur. O da olur.
Lolita.
O da olur gülüm.
Dolu.
Ha tamam.
Bir dakika, tut öyle, tut öyle.
Gerçekten tam departmanın önünde yapın bunu.
Yaz da biz şimdi erkek tarafı mı oluyoruz, ben anlamadım.
Ne bileyim oğlum, kimin ne tarafta durduğunu çözebilseydim dostlarımı iyi seçerdim.
Neyse bize verin kızı, tamam mı? Lazım bize. Abim çok aşık.
Ne kızı oğlum? Ne diyorsun oğlum?
Sen kız tarafında değil misin Yaz abi?
Geri zekalı, bana istiyorlar.
Ha pardon pardon.
Siktir git buradan.
Git kızımızı benim olan Yağız'a istiyoruz.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz KT çok para harcadık.
Ne yaptınız?
Gideri çok oldu.
Ne vergisini de düş alayım. Bu ne Allah? Allah.
Amanin. <laughs> Cengiz'e bak, arkana bak, arkana. Allah, ödüm koptu. Öyle Cengiz. <laughs> Cengiz. <laughs> Cengiz.
Ben Neco de içeride. Sakın.
Dinle dinle. Bak dinle Cengiz dinle.
Leyla'yı da sikeyim. Mecnun'u da sikeyim. Sana yar olmayan karının beço, izzeti itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Düşmüşüz bir karının belasına, koymadık diye ta amının ortasına. Yedi. Ay.
Çabuk yoruluyor, bundan olmaz.
Bir de yatakta gör.
Ne? Ne?
İki kişi evet. Tamam. <laughs> Ayarladım.
Alo. Tamam tamam, onu ayırtın onları. Tamam, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Tam derim yani 3-4 gün hazırlanırız.
Çift kişilik olduğunu söyle lan.
Tamam, çift kişilik odalar, evet doğru.
Salak bağırma.
Ne?
Yok yok.
Biz bildiğin orospu evladıyız kardeşim ya.
Orul orul orospu çocuğuyuz ya biz şimdi burada.
Yok enişte öyle değil.
Aynen öyle. Biz zaten ay sonu gidiyoruz.
Enişte mi?
Enişte.
Yok yenge.
Hayır sana demedim ya, sana demedim.
Tahmin ettiğim şey yaşandı de.
Hayır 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 hayır.
Eline verdi mi?
Hayır hayır hayır. Keşke.
Hanım hanım onlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
Ben bugün orada şey söylüyordum, şarkı söylüyordum. İhbar geldi, hırsızlık, amına koyayım dur.
Aha bütünleştiler.
Vallahi ya. Tövbe tövbe.
Yenge var var, hepsinde var.
Sanki ejderhaları var hepsinin.
Vallahi ya biri gider biri gelir arkadaş. Hayırdır ya. Puh, siktirsin gitsin.
Tabii.
Ananı sikeyim.
Parmak arası terliğiyle buradan inilir mi?
İnilir inilir, gel. Yavaş yavaş gel.
Efecan.
Anasını sikeyim, parmak arası terlikle buradan aşağı inilir mi ya?
Dedim sana değil mi?
Ah.
Denize bak.
Bakayım. Normal bildiğimiz deniz.
Hadi yavrum. Allah Allah Allah.
Yavaş ol yavaş.
Bismillah, bismillah.
Al amına koyayım. Memur karşıda. Amına koyayım senin. Gene bizi paket.
Beyefendi sağa çekilin lütfen.
Ah Allah.
Ya sen amına koyayım oğlum ya. Memur karşımızda araba vuruyorsun. Çek zaga çek.
Tamam komutanım, çok özür dilerim yani. Cengiz, şu Cengiz'in de üstünü arayın bakalım.
Bu araç kimin?
Cengiz'in üstünü arayın bakalım diyor ya. Şöyle bak, göz ucuyla bakamıyor ceplerine.
Bakayım mı?
Amirim, amirim.
Ya genç şaka yaptık.
Amirim üstüm temizdir Kur'an ama rica ediyorum amirim bu ibnenin üstünü arayasınız. Amirim üstümü arayabilirsiniz ha buyurun.
Yok yok sağ olun. Devam edebilirsiniz.
Tamam sağ olun.
<laughs> Maymuncuk var üstünde.
Ha nesi oğlum benim üstümden?
Sıçtın değil mi altına? Ha?
Yo üstüm temiz değil. Bir telefon vardır Kur'an.
Yani ara maymuncuk
Amına koyayım maymuncuk. Oğlum cebimden maymuncuk çıktı. Oğlum sen muhtemelen orada bana vermişti. Amına koyayım Kur'an paket oluydu gaskala.
<laughs>
Benim çantadan al bir altılık sen de.
Ben her şeye para vereyim. Herkese para dağıtayım. <laughs>
Neco! Neco bana vur! Amına koyayım. Piç oğlu piç. Neco kaçak, Neco kaçak.
Kaç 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 kaç. <laughs> Paket olmuş. Kaç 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 kaç.
Bak ben yara gibiyim. Gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim. Ömründe bir karamelim Nalan. Ben yara gibiyim. Gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim. Ömründe bir karamelim Nalan.